Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bu gördüğünüz birbirinden şirin, birbirinden renkli toplardan yapacağız. Kağıttan yapacağız toplarımızı. Oynaması da çok eğlenceli olacak. Yapması da eğlenceli. Şimdi hep beraber yapımına geçelim. Renkli kağıtlar kullanacağım topumuzu yapmak için. Her birini birer santim eninde kesiyorum. Evet, kağıtlarımı birer santim eninde çizdim. Şimdi her birinden kesiyorum. Normal A dört boyutunda kağıtlar bunlar. Enini kullanıyorum. Yaklaşık yirmi iki santim boyunda ve bir santim eninde şeritler elde edeceğim. altı tane renk gerekiyor. altı farklı şerit gerekiyor. Benim elimde beş tane renkli kağıt olduğu için bir tanesini de beyaz kullanıyorum. bir santim eninde yapıyoruz çünkü bir santimi geçtiğimiz zaman şeklini vermesi imkansız hale geliyor. A dört kağıtla imkansız hale geliyor ya da şeritlerinizi uzun kullanmanız gerekecektir. Eğer enini bir buçuk santim yaparsanız şeritlerinizi yirmi iki santim değil belki otuz santim, otuz beş santim kullanmanız gerekecektir. Şimdi yapımına başlıyorum. Mantığımız bir içeriden bir dışarıdan atlatmak şeritleri, bir altından bir üstünden geçirmek. Şu şekilde kırmızının üstünden turuncu geçti. Kırmızı burada alttaydı. Burada üstte olacak. Şu şekilde geçireceğim. Ve turuncu burada üstteydi. Burada altta kalacak. Sarıya paralel bir şerit koyuyorum. Kırmızının altından geçirerek Yeşil şeridimi de yine aynı şekilde mavinin altından geçiriyorum. Şu şekilde. Turuncu üstte kalacak. Birbirine bunları yaklaştırıyorum. Ve aslında bir yıldız şekli elde ediyorum. Burayı birbirine mümkün olduğunca yaklaştırmam gerekiyor ki bana diğer parçaları birleştirmek için, uçlarını birleştirmek için alan kalsın. Yıldızımız oluştu. Bakın şurada ortada bir yıldız şekli oluştu. Bir tane dışarıda kalan şeridimi de yuvarlak halinde getiriyorum. Nihayetinde hepsini bu şekilde kelepçeler haline getireceğiz ve bu gördüğünüz toplar oluşmuş olacak. Bu kurusun. Evet, şeritlerim, şeritlerimize yıldız şekli verdik. Oluşan şekil bir yıldız ve her biri bir alttan bir üstten, bir alttan bir üstten geçecek şekilde. Bakın mesela yeşil şeridi kontrol ederseniz, gözünüzle tararsanız kırmızının üstünde, mavinin altında, burada üstte, burada altta ve bu şekilde devam ederek bitireceğiz ve şu şeklini vereceğiz topumuza. Bu noktada şu küçük mandallardan yardım alacağız. Çünkü sürekli birbirinden çıkma eğiliminde olacak bu şeritler. Birbirinden ayrılmaya çalışacaklar. Birbirinden ayrılamasınlar diye bu mandalları kullanacağız. Bakın. Artık yavaş yavaş tekrar mandalları sökeceğim. Yeniden takacağım. Bir top şekli vermek için takacağım bu sefer de. Biraz daha alanlarını daraltarak topumuzun temelini, tabanını oluşturacağız.
Evet. Şu şekilde tabanını oluşturduk. Şimdi beyaz şeridi geçireceğiz. beş tane renkli şeridi kullandık. Kalan son şeridimizi de bunları birleştirmek için kullanacağız. Nasıl geçireceğiz? Turuncu burada üstte, mavinin üstünde. Bu beyazın altında kalacak. Şu şekilde yukarıdan geçireceğim ve sarı burada üstte. Beyaz onun içinden geçecek. Bir tane atladım. Yine turuncu burada mavinin üstündeyken beyazın altından geçmesi lazım. Bu şekilde. Yine kırmızı geçecek. Onu da tuttum. Mavi ve yeşil. Şu şekilde beş tane şeridimi beyaz şeridin içinden geçirdim. Beyazı biraz oturtuyorum ki bunlar çıkmasın diye. Ve sonrasında hemen sarı içeride, mavi dışarıda. Maviyi sarının altına alıyorum ve tekrar burada mandallardan yardım alacağım ki çıkmasınlar, yapmanız daha kolay olsun diye. Yine bakın turuncu altta kaldı, burada yeşil dışarıda. Yeşili beyazın üstünden, turuncunun altından geçiriyorum ve mandalımla sabitliyorum. Aynı şekilde kırmızıyı sarının üzerinden geçirerek, sarıyı kırmızının altından geçirerek demek daha doğru olacak. Mandallıyorum. Mavi ve yeşilim kaldı. Bakın. Beyazın üstünde turuncu, altında mavi var. Bu şekilde değil. Tekrar yerlerini değiştiriyorum. Turuncu altta kalacak, mavi üstte kalacak ve mandalımı tutturuyorum. Ve son olarak kırmızıyı yeşilin altına alarak yine mandalımla tutturuyorum. Artık en alttaki mandalları çıkartabilirim. İlk taktığım beş mandalı. Şimdi birbirine yapıştırma işlemine başlayacağım. Şimdi ilk başta herhangi bir tanesinden başlayabiliriz.
Maviden başlıyorum. Bu yapıştırdığınız alanın her birinde hemen hemen eşit olmasına dikkat edin. Örneğin iki mavi şeridi bir santim, yaklaşık bir santim kadar birbirinin üstüne getiriyorsanız diğerlerinde de hemen hemen aynı olsun ki topunuzda herhangi bir yamukluk olmasın. Maviyi bağladım. Şimdi hemen sarıya geçiyorum. Yan tarafında sarı var. Bakın sarı, yeşil zaten belli. Sarının altında kalmak istiyor. Yeşili hiç oynatmadan burada sarıyı birleştiriyorum. Yeşil zaten altında kalma eğiliminde ve net belli oluyor. Mandalları kullanmamız bu anlamda da çok önemli. Mandalları kullanmadan bunu yapmamız oldukça zor. Biraz sıkıcı olabilir. Şimdi görürken, izlerken de size zor gelebilir ama inanın birkaç tane yaptıktan sonra eliniz alışacak. Mantığını oturtacaksınız ve zaten yapabileceksiniz çok rahat. Turuncuyu bağlıyorum sarının üzerinden. Bu aşamada isterseniz bunlara da mandal takabilirsiniz. Daha iyi yapışabilmeleri için. Ve bakın. Şimdi kırmızıyı bağlayacağım. Sarının üstünden geçmiş, turuncunun altından geçecek. Mavinin üstünden geçecek. Ve yeşilin zaten burada altından geçiyor. Birleşecek. Normalde biliyorsunuz ki takip eden abonelerim biliyorlar ki videoları ben çok sesli çekmeyi tercih etmiyorum. Müzik eşliğinde etkinliğin yapılması daha keyifli geliyor bana ve kendim de öyle videoları izlemeyi tercih ettiğim için müzikle çekiyorum ama bunun anlatılması gerekiyordu. O yüzden böyle sesli bir video çektim. Beğenirseniz like'a basmayı ve lütfen kanalıma abone olmayı ihmal etmeyin. Şimdi dönersek kırmızının üzerinden yeşil geçiyordu. Mavinin altından geçecek o zaman. Burada da turuncunun altında kalmış ve sarının üzerinden geçecek. Artık son şeridimizi de yapıştıracağız. Şu anda mandallar kastığı için sarıda bir bozulma var gibi görünüyor ama ben mandalları açtığım zaman o yerli yerine oturacak.
Bu şekilde düzeltebilirsiniz. Eğer fazla geldiğini düşünüyorsanız şuradan açıp biraz daha birleştirebilirsiniz. Yani biraz büyük gelmiş olabilir. Diğerlerini dediğim gibi hepsini eşit ölçüde yapıştıramazsak eğer böyle potluklar olabilir. Onu buradan içine aldırarak halledebiliriz. Hallettik de. Evet, topumuz hazır. Umarım beğenmişsinizdir videomu. Like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hangi videoları çekmemi istiyorsanız, etkinlik videolarını, hangi etkinlik videolarını çekmemi istiyorsanız yorum bölümüne yazabilirsiniz. Video hakkında yorumlarınızı bekliyorum. Herkese iyi oyunlar.